Numaralanmış cümlelerde virgülün aşağıdaki görevlerinden hangisinin örneği yoktur? Olup bitenler tekrar tekrar gözlerinin önüne geliyor, Süreyya'nın yüzüne bakmaya çekiniyordu. Şimdi burada iki yüklemli bir cümlemiz var. Gözlerinin önüne geliyor yüklem, çekiniyordu yüklem. Birden çok yüklem birbirine virgül ya da noktalı virgül ile bağlanmış ise bu cümle yapısına sıralı cümle denir. Şimdi bizim cümlemizde de birden çok yüklem var. Gözlerinin önüne geliyor yüklem, çekiniyordu yüklem. Gördüğünüz gibi birinci yüklemden sonra virgül kullanılmış. Yani virgül sıralı cümleyi oluşturan cümlelerin arasına konmuş. Dolayısıyla D seçeneğindeki açıklamayı örneklemiş olduk. Geçmişte yaşadığı ilişkiler, bunların çoğu günübirlik birlikteliklerdi. Kendisinde böyle duygular uyandırmamıştı. Şimdi bu cümlenin içerisinde bir ara cümle var. Ara cümle şuradan başlıyor. Bunların çoğu günübirlik birlikteliklerdi. Cümle içerisinde geçen ara sözler ya da ara cümleler ya virgüller arasında ya da kısa çizgiler arasında verilir. Burada virgüller arasında verilmiş. Dolayısıyla arkadaşlar B seçeneğindeki açıklamayı da örneklemiş olduk. Birine bu denli bağlanabileceği, böyle garip duygular yaşayabileceği aklının ucundan geçmezdi. Gördüğünüz gibi birine bu denli bağlanabileceği, böyle garip duygular yaşayabileceği ifadeleri aynı eklerle bitiyor. Yani bunlar eş görevli. Dolayısıyla bunların arasında da virgül kullanıldı. Yani C seçeneğindeki açıklamayı da elemiş olduk. Gönlünü kaptırdığı kişi, yakın akrabası Süreyya'nın eşi olan Suat, tanışmalarından sonraki birkaç gün kendisinin yüzüne bile bakmamıştı. Şimdi burada bir ara söz var. Ara söz öznenin açıklayıcısı. Özne şurası. Gönlünü kaptırdığı kişi burası özne. Şimdi bu ara söz de şurası. Yakın akrabası Süreyya'nın eşi olan Suat. Ara sözlerin başında ve sonunda virgüller ya da arkadaşlar kısa çizgiler kullanılır. Burada da virgüller kullanıldı. Yani biz B seçeneğindeki açıklamayı tekrar örneklemiş olduk. Süreyya'ya bu kötülüğü yapmaya ikimizin de hakkı yok demişti birçok kere Suat. Arkadaşlar burada bir aktarma cümlesi yani alıntı cümlesi var. Alıntı cümleler tırnak içine alınmadığı zaman alıntı cümlelerin bittiği yerde virgül kullanılır. Burada da kullanılmış. Dolayısıyla E seçeneğindeki açıklamayı da örneklemiş olduk. Bizim cevabımız A seçeneği oldu. Şimdi yüklemden uzak kalan özneden sonra virgül kullanılabilir. Ancak bu cümlelerde bunu örnekleyen bir kullanım yok. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği oldu arkadaşlar.